Hope, ümit etmek, ummak. I hope you will pass the exam. Umarım sınavını geçersin. Clean, temizlemek. Clean the table, please. Lütfen masayı temizle. Drive, araba sürmek. You should drive the car slowly. Arabayı yavaş kullanmalısın. Win, kazanmak. Galatasaray has won the cup. Galatasaray kupayı kazandı. Forget, unutmak. I forgot Mandy's birthday. Mandy'nin doğum gününü unuttum. Remember, hatırlamak. Did you remember me? Beni hatırladınız mı? Ask, sormak. Can I ask something? Bir şey sorabilir miyim? Answer, yanıtlamak, cevaplamak. Who will answer this question? Bu soruyu kim cevaplayacak? Improve, ilerletmek, geliştirmek. How can I improve my English? İngilizcemi nasıl ilerletebilirim? İngilizcemi nasıl geliştirebilirim? Open, açmak. It's too hot. Hava çok sıcak. Open the window. Pencereyi aç. Close, kapatmak. It's too cold. Hava çok soğuk. Close the windows. Pencereleri kapatın.
Help, yardım etmek. Can you please help me? Lütfen bana yardım eder misiniz? Borrow, ödünç almak. Can I borrow your pencil? Kaleminizi ödünç alabilir miyim? Lend, ödünç vermek. Please lend me some money. Lütfen bana biraz ödünç para ver. Understand, anlamak. Did you understand this subject? Bu konuyu anladın mı? Smile, gülümsemek. Smile, I'm taking. Gülümseyin. Çekiyorum. Cry, ağlamak. Why are you crying? Neden ağlıyorsun? Niçin ağlıyorsun? Study, ders çalışmak. Did you study English yesterday? Dün İngilizce çalıştın mı? Walk, yürümek. Snakes cannot walk. Yılanlar yürüyemez. Prefer, tercih etmek. Do you prefer tea or coffee? Çayı mı yoksa kahveyi mi tercih edersin? Sing, şarkı söylemek. I can sing a song very well. Ben çok iyi şarkı söyleyebilirim. Dance, dans etmek. Shall we dance? Dans edelim mi? Advise, öğüt vermek, nasihat etmek. I advise you to learn English. Sana İngilizce öğrenmeni öğütlüyorum. Recommend, tavsiye etmek. What do you recommend me? Bana ne tavsiye edersiniz?
Live, yaşamak. I live in Turkey. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Stay, kalmak. Stay at home. Evde kal. Kiss, öpmek. The child kissed the rabbit. Çocuk tavşanı öptü. Miss, özlemek. I miss you very much. Seni çok özledim. Lock, kilitlemek. Lock the doors before going out. Dışarı çıkmadan önce kapıları kilitleyin. Get up, kalkmak. I get up late at the weekends. Hafta sonlarında geç kalkarım. Paint, boyamak. My brother painted the wall. Erkek kardeşim duvarı boyadı. Play, oynamak. I can play chess. Ben satranç oynayabilirim. Promise, söz vermek. I promise I will never leave you. Söz veriyorum, seni asla bırakmayacağım. Söz veriyorum, seni asla terk etmeyeceğim. Invite, davet etmek. I didn't invite Mary. Mary'yi davet etmedim. Offer, teklif etmek. I offer you to go to the cinema. Sana sinemaya gitmeyi teklif ediyorum.
Suggest, önermek. I suggest you should learn English. İngilizce öğrenmeni öneririm. Climb, tırmanmak. Cats can climb a tree. Kediler ağaca tırmanabilir. Catch, yakalamak. Cats catch the mice. Kediler fareleri yakalar. Want, istemek. I want to drink tea. Çay içmek istiyorum. Use, kullanmak. Can you use computer? Bilgisayar kullanabilir misin?